Ben gerçekten de Mustafa Kemal'in milliyetçisiyim. Yani gerçek anlamda milliyetçiyim. Benim görüşüm böyledir. Kendi ülkemi anayasası var, anayasal kurallar var. Örneğin Hüdapar diyor ki ben Türk bayrağı demem diyor. Erdoğan bunu kabul ediyor mu etmiyor mu? Ben kabul etmiyorum. Bayrağımız Türk bayrağıdır. Onunla da gurur duyarım. Bu kadar. Yine aynı şekilde bir şey daha söyleyeyim. Aynı şekilde Sadat denen bir kuruluş var. Sadat denen kuruluş diyor ki ben Türkçeyi kaldıracağım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kaldıracağım. Avrasya'da bir devlet kuracağım. Resmi dili Arapça olacak. Ve bu Sadat'ın başkanı Sayın Cumhurbaşkanı'nın danışmanı. Benim Sadat'a gidişimin temel nedeni oydu. Sen kim oluyorsun da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kaldıracaksın? Bayrağını kaldıracaksın. Dilini değiştireceksin. Erdoğan'ın yanında olacaksın. Ben buna izin vermem dedi. Milliyetçi olmak, ırkçı olmak değil, altını çiziyorum. Herkesin kimliğine saygı duyarım. Milliyetçi olmanın iki temel kuralı vardır. Bayrak ve vatan. Bayrağına, vatanına saygı duyan herkesin benim başımın üstünde yeri var. Ama bayrağa ve vatana saygı duymuyorsa kusura bakmasın. Ben ona mesafe koyarım. Ama bu ülkenin ben geleceğim, ilk 4 maddesini değiştireceğim. Türkiye'nin sınırlarını değiştireceğim. Resmi dilini Arapça yazacağım. Türkiye devletini kaldıracağım. Adı Asrika olacak ve bu toplantılar yapılacak. Bu toplantılara devletin erkanı katılacak. Bay Kemal de bunu seyredecek. Yemezler. Seyretmem. Kusura bakmasın kimse. Yemezler.